Oktet Yayınları TYT Kimya Branş Denemeleri birinci deneme ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda simyacılar değersiz metalleri altına çevirmek ve içildiğinde ölümsüzlük sağlayacak olan iksiri bulmak için çalışmışlardır. Simyacıların bu amaçlarına ulaşamamış olsalar bile kimya bilimine önemli katkılar sunmuşlar. Bunlardan çok önemli iki tane Müslüman olan da var. Cabir bin Hayyan, Ebu Bekir er-Razi. Özellikle günümüzdeki laboratuvarda kullandığımız malzemelerin yaklaşık %90'ı bunlar kendileri üretmişler ve kullanmışlar arkadaşlar. Sülfürik asit, nitrik asit, hidroklorik asit gibi asitleri sentezlemişler. Formik asit, asetik asit gibi asitleri de sentezlemişler. Dolayısıyla hangileri simyacıların kimya bilimine katkılarındandır diye sorulmuş. Metallerden alaşım eldesi simyacıların çalışmaları arasında. Zaten maddeleri rastgele birbirleriyle karıştırıyorlar. Metalleri de yüksek sıcaklıkta eritip rastgele birbirleriyle karıştırıp aslında asıl amaçları altın elde etmek. Dolayısıyla bu simyacıların günümüze aktardığı çalışmalar arasında yer alır. Elektroliz yöntemi elektrik enerjisi kullanılarak bileşiklerin elementlerine ayrışması yöntemidir. Bu simyacılar döneminde yer almaz. Elektrik zaten o zaman yoktu. Bitkilerden boya ve ilaç eldesi yine hastalıkların tedavisi için ve işte kıyafetlerin renklerinin boyanması için falan filan bitkilerden boya elde etmişler ve ilaç üretimi yaparak hastalıkların tedavisi de simyacıların yaptığı çalışmalar günümüze aktardığı çalışmalar arasında yer almaktadır arkadaşlar. İkinci sorumuzda aşağıdaki tabloda Dalton, Thomson, Rutherford ve Bohr atom modellerinin özleştiği isimler verilmiştir. Buna göre tablodaki atom modellerinin günümüzden geçmişe doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Günümüzden geçmişe. İlk önce günümüzdeki gelecek. O da modern atom modeli oluyor zaten günümüzdeki. Hemen ondan sonra Bohr atom modeli geliyor. Bohr atom modeli de arkadaşlar yörüngeli model. 2 numara o zaman önce gelecek. Yörüngeli model, Bohr atom modeli. Şöyle üzerine yazayım ben. Bohr atom modeli ilk olan bu olacak. 2 numara önce gelecek arkadaşlar. Şu şıkları hemen elemiş oldum. Daha sonra geriye geçtiğimizde gezegen modeli dediğimiz çekirdekte çok küçük hacimde protonlar yani artı yüklü parçacıklar var. Bunun etrafında ise çok büyük bir hacimde elektronlar bulunmakta. Bu da gezegen modeli. 3 numara daha sonra gelecek. Onun için D şıkkı doğru cevabımız oldu burada. Gezegen modeli de arkadaşlar Rutherford'un atom modeli bu. Rutherford çekirdekli model de diyebiliriz. Üzümlü kek modeli, atom aslında artı yüklerden oluşmuştur. Artı yük hamurdur. Bunun içerisinde eksi yükler yani elektronlar eşit miktarda her tarafa dağılmıştır. Bu da üzümdür. Üzümlü kek modeli de Thomson'a ait arkadaşlar. Bu da Thomson'ın atom modeli. Bilardo topu modeli ise atom içi dolu küre modeli ise Dalton'un ilk ortaya atılan model Dalton modelidir. Sıralamamız 2, 3, 1, 4 şeklinde gerçekleşir.
Üçüncü sorumuzda kimyasal türlerin sınıflandırılması ile ilgili aşağıdaki kavram haritasında bu türlere ait örnekler verilmiştir. Buna göre hangi kimyasal tür için verilen örnek yanlıştır? Kimyasal türler atom, molekül ve iyon olmak üzere üçe ayrılır. Atom elementlerin en küçük yapı taşıdır. Dolayısıyla helyum elementinin en küçük yapı taşı atom He şeklinde gösterilir. Molekül ise arkadaşlar element molekülü bileşik molekülü olarak ikiye ayrılır. Kovalent yapılı bileşiklerin en küçük yapı taşı moleküldür. Element moleküllerinde ise hidrojenle hidrojen örneğin H2, kükürtle kükürt örneğin S8. Kükürt ametal olduğu için hemen ametallerimi hatırlatayım ben. Karbon, oksijen, fosfor, hidrojen, kükürt, azot ve Fino Celal'in burnunu ısırdı. Bunlar arasındaki bağlar kovalent bağlar ve bunların oluşturduğu yapılar ise molekül olarak adlandırılıyordu. Aynı atomlardan oluşan moleküller element molekülü olarak adlandırılır. Doğrudur ama sodyum burada metal. Zaten şuraya yazdığım ametaller arasında da yok. Onun için bu iyonik yapılı bir bileşiktir. Bu anyon katyon kısmına gitmesi gerekiyordu. Buraya yanlış yazılmıştır arkadaşlar. İyonik yapılı bileşikler de iyonlardan oluşur. Anyonlardan ve katyonlardan oluşur. Dolayısıyla bu amonyum nitrat bileşiği. Amonyum artı bir iyonu katyon, nitrat eksi bir iyonu da anyon. Artı yüklü iyonlar katyon, eksi yüklü iyonlar da anyon olarak adlandırılıyor. Dördüncü sorumuzda Rabia aşağıdaki verilen bilgilerin buharlaşma ya da kaynama olaylarına ait olma durumlarını işaretlemiştir. Buna göre Rabia'nın hangi bilgi için yaptığı işaretleme hatalıdır? Arkadaşlar buharlaşma her sıcaklıkta gerçekleşir ama kaynama sabit bir sıcaklıkta gerçekleşir. Buharlaşma sadece sıvının yüzeydeki moleküllerin buhar fazına geçmesidir. Kaynama ise sıvının her noktasında moleküllerin hızlı bir şekilde buhar fazına geçmesidir. Buharlaşma olayı her sıcaklıkta olur ifadesini doğru işaretlemiş. Sıvının her yerinde gerçekleşen kaynama olayıdır. Az enerji gereken buharlaşma olayıdır. Kaynama için kaynama noktasına kadar ısıtmamız gerekiyor. Daha fazla enerji vermemiz gerekiyor. Kabarcıkları oluşturan sıvının her noktasındaki moleküllerin hızlı bir şekilde buharlaşmasından kaynaklı kabarcıklar oluşur. Bu da kaynamada olur. Yavaş gerçekleşen buharlaşmadır arkadaşlar. Hızlı gerçekleşen kaynamadır. Çünkü fazla miktarda enerji verdik. Artık her noktadaki molekül hızlı bir şekilde buhar fazına geçiyor. Dolayısıyla yavaş gerçekleşen şurada olacaktı. 5 numarada yanlış bir hatalama yapmış arkadaşımız Rabia.
Beşinci sorumuzda aşağıdaki verilen kaplarda bulunan çözeltilere üstlerinde belirtilen metaller atıldığında hangi kapta çıkan gaz diğerlerinden farklı olur? Bu metal asit reaksiyonları ile alakalı bir soru. Hızlı bir şekilde metal asit reaksiyonlarını özetleyelim arkadaşlar. Metaller asit ile reaksiyona girer ve girdiklerinde tuz oluştururken hidrojen gazı açığa çıkartırlar. Fakat bakır, civa, gümüş, platin, altın metallerine soy metaller denir ve soy metaller asit ile reaksiyona girmez. Fakat bu soy metallerden şu üç tanesi derişik nitrik asit ile reaksiyona girer. Bunun neticesinde tuz ve su oluşurken azot dioksit gazı açığa çıkar. Seyreltik nitrik asit ile reaksiyona girer. Bunun neticesinde tuz ve su oluşurken azot monoksit gazı açığa çıkar. Derişik sülfürik asit ile reaksiyona girer. Bunun neticesinde tuz ve su oluşurken kükürt dioksit gazı açığa çıkar. Sadece bu üç asitle bakır, civa, gümüş reaksiyona giriyor. Onun haricinde bakır, civa, gümüş, platin, altın hiçbir asitle reaksiyona girmiyor şu üç haricinde. Platin, altın zaten hiçbir asitle girmiyor arkadaşlar. Dolayısıyla magnezyum 2A grubunda bulunan bir metal asitlerle reaksiyona girecektir. Reaksiyon neticesinde de hidrojen gazı açığa çıkacaktır. Gümüş hemen baktık, soy metal. O zaman sülfürik asitle reaksiyona girecek. Eğer sülfürik asitimiz derişik ise açığa çıkarttığı gaz kükürt dioksit gazı olacaktır. Çinko bir metaldir arkadaşlar. Amfoter bir metaldir. Zaten amfoter metaller, onu da şuraya yazmış olayım. Metallerden hariç gibi duruyor. Benim zenci albayım pabucu ile sandalye kırdı metallerine amfoter metaller denir. Bunlar hem asitlerle hem de kuvvetli bazlarla reaksiyona girerek hidrojen gazı açığa çıkartırlar. Bu da kuvvetli baz olduğu için sodyum hidroksit bununla reaksiyona girer çinko ve bunun neticesinde hidrojen gazı açığa çıkartır. Alüminyum metal asitlerle reaksiyona girer, hidrojen gazı açığa çıkartır. Demir metal asitlerle reaksiyona girer, hidrojen gazı açığa çıkartır. Bu sorumuzda metallerin asit ve bazlarla olan reaksiyonlarını özetlemiş olduk arkadaşlar. Altıncı sorumuzda, sorumu biraz daha büyüteyim. İpucu verilmiş bize. İki bileşik arasında katlı oran olabilmesi için aşağıdaki koşullar sağlanmalıdır. Bileşiklerde yalnızca iki tür element içermelidir. Hemen biz şıklardan eleme faslına geçebiliriz arkadaşlar. Yalnızca iki tür element içermelidir dediği için.
Bileşikler aynı türden elementleri içermelidir. Karbon, kükürt, karbon, oksijen. Hemen A şıkkını da eledik. Azot, oksijen, azot, oksijen, karbon, hidrojen, karbon, hidrojen. Bileşiklerin basit formülleri aynı olmamalıdır. Basit formül bileşiği oluşturan elementlerin en sade şekli. Bu ikisini sadeleştirdiğimizde NO2 oluyor. Bu da NO2 olduğu için basit formülleri aynı oluyor. Onun için de burada katlı orandan bahsedemeyiz. Ama burada katlı orandan bahsederiz. Dolayısıyla bulalım biz katlı oranımızı. 3 karbon var, 2 karbon var. Bunu 3 ile bunu 2 ile çarparsak karbon sayısını eşitleriz. 3 kere 4 12. 12 tane hidrojen var. 2 kere 8 16. 16 tane hidrojen var. Dolayısıyla 4'e böldüğümde 3 bölü 4'tür hidrojenler arasındaki katlı oran. Yedinci sorumuzda X ve Y karışımlarının özellikleri ile ilgili bazı bilgiler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Karışımın özellikleri ve bilgiler verilmiş. Buna göre X, Y karışımlarını bileşenlerini ayırmak için kullanılması gereken en uygun yöntemler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? X aynı sıcaklıkta sudaki çözünürlükleri farklı olan iki katıdan oluşan heterojen bir karışım. X o zaman katı katı heterojen karışımı. Şöyle notumu aldım. Y aynı koşullarda kaynama noktaları farklı olan iki sıvıdan oluşan homojen. Bu da sıvı sıvı ama homojen. Sıvı sıvı homojen karışımları kaynama noktaları farkından yararlanılarak ayırma yöntemine ne diyoruz biz? Ayrımsal damıtma diyoruz arkadaşlar. Şunları işaretledim. Katı katı ve heterojen bir karışım var elimizde. O zaman bunları da birbirinden ayırmada kullandığımız yöntem ayrımsal kristallendirme yöntemidir. Bu ikisinin de bir sıvıda çözündüğü ama çözünürlüklerinin sıcaklıkla değişimlerinin farklı olmasından yararlanılarak ayrılma yöntemine de ayrımsal kristallendirme denir. Diğer bakalım, kristallendirme bir karışımda, katı sıvı karışımında sıvının buharlaştırılarak katının elde edilmesi. Ayırma hunisi sıvı sıvı heterojen karışımlarında yoğunluk farkından yararlanılarak ayırma. Ayrımsal kristallendirmenin tanımını yapmıştım. Basit damıtma sıvının buharlaştırılarak yoğunlaştırılması işlemi. Özütleme bir karışımda tek bir bileşenin uygun bir çözücü vasıtasıyla ortamdan uzaklaştırılması işlemi. Örneğin şeker pancarından şeker eldesi, bitkilerin yağının çıkartılması bu yöntemle olur. Diyelim arkadaşlar, buradaki şıkları da tanımlarını vermiş olduk. Böylelikle ilk denememizi bitirmiş olduk. Hepinize başarılar diliyorum. Yeniden görüşmek üzere.